Evet sevgili arkadaşlarım, merhabalar. Yine soru çözümüyle karşınızdayız. Coğrafyayı yine tekrar ediyoruz sorular üzerinden. Umarım önceki videoları izlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Umarım faydası dokunmuştur. Yeni sorularla elbette ki devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Rüzgar enerjisini vermiş. Şimdi rüzgar enerjisinde biz ne düşünüyoruz? Rüzgar esmeli. Biz ne yapmıştık rüzgar santrallerimizi? Batıya kurmuştuk. Peki neden böyle bir şey yaptık hocam? Çünkü rüzgar batıdan esiyor. Bunun adı ne? Batı rüzgarları. Aa güzel. Hocam batı rüzgarı denilen şey. Batı rüzgarı denilen şey bizim orta kuşakta bulunmamızla alakalı bir durum değil mi? Evet. Orta kuşak dediğin şey matematik konumla ilgili değil mi? Evet. Güzel soru. Güzel soru. O zaman bu bizim tamamen matematik konumumuzla ilgiliymiş. Diğerlerine bakıyorum. Petrol yatakları. Hocam bu yeraltı kaynaklarıdır. Yeraltı kaynakları da özel konumla ilgilidir. Linyit yatakları yine yeraltı kaynaklarıdır. Bunlar da yine özel konumla ilgili. Peki jeotermal hocam fay hatlarıyla alakalı bir durum. Fay hatlarının varlığı da yine senin özel konumundur diye düşünmen lazım. Hocam güneş enerjisi, bu da senin güneşlenme sürenle yani yaşanılan iklimlerle alakalı bir durumdur. İklim özellikleri de yine senin özel konumunla alakalıdır şeklinde bakman lazım. Bunun ayrımını yapın lütfen. Matematik konumla ilgili olan rüzgar enerjisi diye düşünmek lazım. O da batı rüzgarları kuşağında yer aldığımız içinde şeklinde bakmak lazım. Anlaştık. Güzel sorudur. Aklınızın bir kenarında bulunsun sevgili kardeşler. Peki. Evet geldi diğer sorumuz. Peki ne diyormuş bakalım sorumuz bize? Yukarıda verilen enerji santrallerinin hangilerinde aynı ham madde kullanılır diyor. Şimdi o zaman öncelikle bu santrallerde hangi enerji kaynağı kullanılıyor bakalım. Hocam İstanbul Ambarlı. İstanbul Ambarlı ne ile çalışan bir santraldi? Doğal gaz ile çalışan bir santraldi sevgili arkadaşlarım. Peki hocam Denizli Sarayköy'de ne vardı? Burası jeotermal santral. Jeotermallerin en önemlisi diye düşünebilirsiniz. Güzel. Hocam Çatalağzı termik santrali var. Bu ne? Bu da taş kömürü ile çalışan bir santral olarak çıkıyor karşımıza. Peki hocam Kırklareli Hamitabat'ın olayı nedir? Bu da yine doğal gazla çalışan bir santral olarak çıkıyor karşımıza. Şimdi bunlar üzerinden de tekrardan anımsatayım size. Hatırlayın arkadaşlarım. Doğal gazla çalışan santralleri biz OH diye kodluyorduk. Hatırlıyorsunuz değil mi? OH diye kodluyorduk. Kimdi hocam onlar? Hemen söylüyorum. Ova Akça, evet. Nerede? Bursa'da. Hocam Hamitabat vardı. Hamitabat. O nerede? Kırklareli'nde.
Kırklareli ve Ambarlı vardı. Ambarlı nerede hocam? İstanbul'da. Bunlar doğal gazla çalışan santrallerimizdi bizim. Peki hocam Denizli Sarayköy'de jeotermal varmış. Jeotermal için diğer bilmen gereken yer, buna da lütfen dikkat et. Aydın Germencik. Önemli bir alandır. Aydın, Germencik. Yine Aydın Salavatlı, işte Kızıldere, Manisa, Çanakkale illerinde de var elbette ki jeotermal santral. Ama jeotermal denildiği zaman Sarayköy'ü bilmek önemli. Çatalağzı devletimize ait tek taş kömürle çalışan santral olma özelliğine sahip. Bir tane de belki özel sektör olarak bilebilirsin. Adana Su Gözü diye bir santral var. O anlamda bu da bilinebilir belki. Doğalgazı söyledik. O zaman bunlardan aynı enerji kaynağıyla çalışanlar kimmiş hocam? 1 ve 4'müş. O da C seçeneğimizde verilmiş zaten güzel kardeşler. Peki o zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen yeni sorumuz gelsin bakalım ne varmış. Hemen yeni soru geldi. Diyor ki haritada numaralanmış akarsulardan hangisi bir kanyon vadi oluşturmamıştır diyor. Şimdi hocam kanyon vadi için ben ne bileceğim? Kanyon vadiler akarsu vadisinin basamak basamak yapıda olması mevzusu ve bunlar nerelerde hocam dersen çoğunlukla bunlar karstik arazilerde ve volkanik arazilerde görülür. Karstik arazilerde ve volkanik arazilerde çok fazla görülür diye düşün. Hani başka arazide olmaz mı hocam? Olabilir elbette ki ama çoğunluğu bu tarz yapılarda karşımıza çıkıyor diye düşünmek lazım. O zaman hocam ben aslında odaklanmam gereken noktayı anladım. Nedir hocam? Akdeniz'e bakacağım ben. Doğru mu? Karstik arazi diyorsa Akdeniz'e ağırlıklı düşünmek lazım. Peki o zaman gelsin bakalım. Ne diyor? Numaralanmış akarsulardan hangisi? Hocam şuna bir bakalım. Şu akarsuyumuz kimmiş bizim? Onları da anımsamış olalım hemen. Göksu nehrimiz. Karstik arazi yapısı bu bölgede var mı? Evet var. O zaman bu olabilir. Peki geldim hocam şu tarafa. Burada kim var hocam? Bir Manavgat var mesela. Manavgat. Manavgat'ın özelliği zaten karstik kaynaklarla besleniyor olmasıydı. Doğru mu? Güzel. O zaman bunda da yine olur elbette ki. Hocam şu kim? Bu da Köprü Çayı var mesela burada. Köprü Çayı. Hatta şöyle düşünün lütfen. Adamın kanyon vadisi var ve milli park. Nedir? Köprülü Kanyon Milli Parkı. Aa, çok güzel. Çok güzel örneğidir hem de. O da yine bizim için örnek elbette. Hocam burada kim var dersen burada Dalaman Çayı, Eşen Çayı gibi bir akarsudan bahsedebilirsiniz. Olur ama dikkat edin. Şurada 1 numaralı verilen akarsu bir Ege akarsuyudur sevgili kardeşler. Burada Daha çok karşımıza çıkan akarsu Büyük Menderes diye düşün. Büyük Menderes akarsuyu içinde ne düşünmem gerekiyor benim? Tabanlı vadide akan bir akarsu. Ege'deki akarsular zaten tabanlı vadiler içerisinde akıyor şeklinde bakmak lazım buna. O zaman bize uygun olmayan kimmiş hocam? Bir numaralı seçenekte verilen bir numaradaki Ege akarsuyumuz tabanlı vadide akıyormuş. Tamam. Bu sorulara da bu şekilde bakınız lütfen. Yani hep söylüyorum sizlere. Soruya geçerken ne aradığınızı bilmelisiniz. Yoksa soruya geçerken ne aradığını bilmezsen bütün seçenekler doğru gelir bu sefer. O da doğru, bu da doğru. Onun içindir ki en başta karar verelim. Peki, hadi gelsin bakalım yeni soru. Diyor ki numaralanmış alanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bir soru var. Bakalım hocam ne vermiş bu adam bize? Diyor ki 2 numaralı alanda yaşanan çığ olayları 1 numaralı yerden daha fazla. Bakalım 2 numaralı alanda yaşanan çığ olayları 1 numaralı alandan daha fazla. Evet güzel kardeşler, bunu bilmelisiniz. Van Gölü çevresi Türkiye'de en yüksek çığ potansiyeli, çığ riskine sahip olan alan. Peşinden ben hemen gidiyorum Hakkari çevresine bakıyorum. Çığ riskinin yüksek olduğu alanlar içerisinde. Yine Tunceli çevresine bakabilirsiniz. Doğu Karadeniz dağlık kesimine bakabilirsiniz. Bu işaretlediğim, gösterdiğim alanlar çığ riskinin yüksek olduğu alanlardır. O zaman 2 numarada 1'e göre daha yüksek olasılık varmış. Evet, doğru. Peki 4 numaralı yerde rüzgar erozyonu çok fazla. Şimdi güzel kardeşler, rüzgar erozyonu olabilmesi için oranın ciddi anlamda kurak ve bitki örtüsünden yoksun olmasını istiyoruz. Peki hocam bu verilen alanda böyle bir durum söz konusu mu? Evet, İç Anadolu'da rüzgar erozyonu var. O zaman Tuz Gölü çevresindeki bir alan rüzgar erozyonunun olacağı alandır. Yine ilave etmem gerekirse Güneydoğu Anadolu'nun güney kısmını da alabilirsiniz rüzgar erozyonu için. Evet olur, bunu aldım. Peki 3 numaralı yerin arazilerine taraçalandırma yapılması erozyonu önlemek için en etkili yöntemdir diyor. Şimdi güzel kardeşler, 3 numaralı verilen yer Güneydoğu Anadolu bölgesi değil mi? Evet. Güneydoğu Anadolu bölgesi deniz seviyesine yakın, yükseltisi çok fazla olmayan dümdüz bir arazi değil mi? Evet. Şimdi burada da şöyle düşünmeniz lazım. Taraçalama yapmak demek eğimli olan bir yamacı basamak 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 haline getirmek demek. Değil mi? Suyun akış hızını düşüreceğim ve buna bağlı olarak da erozyonun şiddetini azaltacağım diye düşünün. Peki adam zaten düz bir yerde. Neyin taraçalamasından bahsediyorsun? Taraçalama demek yamaçlarda yapılır. Burada yamaç yok ki. Eğim yok. O zaman böyle bir durumda bu geçerli bir yöntem değildir bizim için. Ha hocam bu alanda ne yapalım? Ağaçlandırma yap.
Ağaçlandırma yapabilirsin. Bitki örtüsünü gürleştirebilirsin. Bu şekilde engellemeye çalışabilirsin elbette ki olabilir. Peki diyor ki 3 numaralı yerde deprem riski azdır. Hocam 3 numaralı yer Güneydoğu Anadolu'nun güneyi mi? Evet. 3 numaralı yerde deprem riski azdır. Deprem riskinin az olduğu alanları başka bir kalemle hemen işaretlemiş olalım. Tuz Gölü'nün güneyinde hocam Konya, Karaman, Taşeli çevresi riskin az olduğu yer. Güneydoğu Anadolu'nun güney kısmı Mardin'e kadar devam ettirebilirsiniz. Deprem riskinin az olduğu yer. Doğu Karadeniz kıyı kesimini ince bir şerit halinde alabilirsiniz. Yine deprem riskinin az olduğu yer ve şu Yıldız Dağları tarafını alabilirsiniz deprem riskinin az olduğu yerler içerisine. Hocam o zaman bu 3 numarada doğru olmuş oluyor mu? Evet oldu. Peki 2 numaralı yerde buzul aşındırma izlerine rastlanır diyor. Verilen alan Hakkari Dağları'nın uzantısı zaten şöyle uzanacak Hakkari Dağları. Bu alanda yükselti fazla mı hocam? Evet. Fazla olduğu için bu alanda buzul izlerine rastlar mıyız biz? Evet rastlarız. O zaman böyle bir durumda güzel kardeşler ne olacak bizim için? Bu da doğruysa ne dedik? 3 numaralı alanda taraçalama yapmak bizim için bir çözüm yolu değildir şeklinde bakacağız. Anlaştık. Güzel. Peki hadi gelsin. Bir tane daha soru gelsin. Aa, iklim sorusu geldi. Güzel. Diyor ki numaralanmış Türkiye'yi etkileyen yüksek basınç merkezleri hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakın burada size sürekli olarak dile getiriyorum bunu. Çünkü <laughs> video yorumlarında görüyorum. Ya bu çok kolay değil mi? Üf, bunu niye sordun ki? Falan filan gibi şeyler. Şimdi bakın buradaki derdim şey değil. Size deneme yapmıyorum. Deneme çözüyoruz falan modunda değiliz. Onu da yaparız. O ayrı bir mevzu. Ama burada daha çok konuyu özetleyebileceğim sorularla daha çok karşınıza çıkıyorum. Şimdi burada tahmin ediyorsunuz, biliyorsunuz ama ben diğerlerini de hatırlatmak istiyorum. Konuyu özetleyebileceğim sorular daha çok kullanıyorum şeklinde bakabilirsiniz, tamam? Yani tekrardan konuyu size hatırlatmaya çalışıyorum diye düşünün. Hocam Türkiye'deki basınç merkezleri, Türkiye'yi etkileyen basınç merkezleri kimdi? Hemen bak şuradan bir tanesi. Buradan bir tanesi, şuradan da geliyordu minnoş, şuradan da geliyordu. Kimdi bunlar? Hocam bunlardan Sibirya termik yüksek basıncı vardı. Termik yüksek basıncı nedir? Soğuk olduğu için yüksek basınç alanıydı. Ve bu basınç merkezi ülkemizde daha çok kış döneminde etkili olan bir basınç merkeziydi. Ve bu basınç merkezi Anadolu'da etkili olduğunda hava açık oluyordu, güneşli oluyordu, pırıl pırıl bir gökyüzü oluyordu ama bir ayaz oluyordu. Bir ayaz oluyordu, değil mi? Güzel. Çok sert kış koşullarının yaşanmasında bir etkendi. Peki hocam onu yumuşatan, kışın biraz daha böyle yağışa neden olan, biraz daha havanın yumuşamasına neden olan kimdi? O da kuzeybatıdan gelen İzlanda Dinamik alçak basıncıydı sevgili kardeşler. Dinamik alçak basınç yani dünyanın günlük hareketine bağlı olarak oluşmuş sıcaklıkla alakası olmayan bir basınç merkezi şeklinde bakmak lazım. Peki bu adam ne yapıyor hocam? Bu adam da geldiğinde Sibirya'ya göre hava birazcık daha yumuşuyor, sıcaklık biraz daha artıyor ve yağış da artıyor elbette ki. Çoğunlukla kar yağışına, hani kıyılarda yağmur ama iç kesimlerde kar yağışına neden olan bir basınç merkezi şeklinde bakmak lazım. Peki diğer tarafta yaz döneminde, bunu da işte kışın etkisi biraz daha net görülüyor ama normalde yıl boyunca etkili olan bir basınç merkezi diye de söyleyelim biz İzlanda için. Peki hocam diğer tarafta Basra termik alçak basıncı var. Basra termik alçak basıncı. Şimdi bu basınç merkezi de ülkemizde yaz döneminde etkili olan bir basınç merkezi ve etkili olduğu dönemde Anadolu'da sıcaklıkların aşırı derecede artmasında ve çok kurak koşulların yaşanmasında etken diye bakmak lazım. Ona göre bir tık daha böyle hafiften havayı birazcık serinletecek olan Asor dinamik yüksek basıncıdır. Bunda yine yıl boyunca etkili olabilecek bir basınç merkezi ama etkisini daha çok yazın hissedebiliyoruz şeklinde bakmak lazım. Bu da Basra'ya göre bir tık daha serin bir hava diye düşünebilirsiniz. Deniz üzerinden geldiği için, ama sakın soğuk demeyeceğiz elbette. Peki o zaman bize sorduğu neymiş hocam? 1 ve 2 numara nedir diye soruyor. Hocam 1 numara için biz ne demişiz? Asor. Asor dinamik yüksek basıncı. Peki hocam diğer tarafta 2 numarada kim varmış? Sibirya. O zaman bizim doğru cevabımız tabii ki hocam D seçeneğinde verilmiş. Bunu da böyle biliniz. Tamam. Konuyu özetlemiş olalım basınç merkezlerinde, size tekrardan hatırlatmış olalım. Peki hemen gelsin yine bir iklim sorusu. Kış mevsiminde Anadolu etki alanı geniş bir yüksek basınç alanı iken çevresindeki denizlerde alçak basınç olur. Niye? Hocam kış döneminde karasal alanlar daha fazla soğuyor. Soğuduğu için de bu alanlarda daha çok yüksek basınç alanı oluşuyor diye bakmak lazım. Ama sıcak olan yerlerde alçak basınç oluyordu. Yani o zaman şunu unutmamalısınız kesinlikle. Sıcak olan yerde alçak basınç, soğuk olan yerde yüksek basınç oluşur. Şimdi kışın karalar soğuk olduğu için iç kesimlerde yüksek basınç, etrafımızdaki denizler karaya göre daha ılık kaldığı için oralarda da alçak basınç alanı oluşmuş olacak. Tamam. Bunu kesinlikle ve kesinlikle bilmelisiniz. Tek başına bile sorusu gelebilir bunun. Alçak basınç, yüksek basınç, nerede alçak basınç olur, nerede yüksek basınç olur şeklinde sorusu gelebilir. Buna da dikkat ediniz. Bunda anlaştık. Peki hemen dönelim sorumuza. Diyor ki bu durum haritada numaralanmış kıyı bölgelerinden hangisinde fön rüzgarının oluşmasına neden olmaz? Şimdi bakınız arkadaşlarım, fön rüzgarında olay neydi? Hemen hatırlatayım size bunu.
Bir dağlık alan düşünün lütfen. Bir nemli hava kütlesi yamaç boyunca yükselecek. Yükselirken her 100 metrede yarım santigrat derece sıcaklık kaybedecek. Ve bir süre sonra yoğunlaşacak ve yağış bırakacaktı. Doğru mu? Evet. Sonra hava kütlesi hareketine devam edecek. Diğer tarafa geçip diğer yamaçtan bayır aşağı Allah ne verdiyse kaptırıp gidecek. Peki aşağı doğru inerken de bu sefer de her 100 metrede 1 santigrat derece sıcaklık kazanacak. Onun içindir ki aşağı indiği yerde sıcak ve kurutucu etki yapacaktı. Onun için de buna fön rüzgarı diyorduk. Güzel. Bunda da tamam. Bunu da hatırladık. Peki o zaman Anadolu'nun iç kesiminden 3 numaraya doğru hareket eden bir rüzgar. Şuradaki, şöyle yapalım. Şuradaki dağlık alanı aşıp diğer taraftan aşağı doğru inerken fön etkisine neden olabilir mi? Evet, olabilir. Zaten Rize'de mikroklima alanların turunçgilin görülmesine de bu etkendi. Peki hocam, içeriden yüksek basınçtan devam eden bir hava kütlesi şurada Batı Karadeniz'de dağları aşıp denize inebilir mi? Orada fön etkisi yapabilir mi? Evet, yapabilir. Aynı şey 4 numara ve 5 numara için de geçerli. Niye? Dağlar hemen kıyının gerisinde ve paralel uzanıyor. Yine dağları aşan hava kütlesi kıyıya indiğinde fön etkisi yapabilir mi? Evet, yapabilir. Peki 1 numaralı alanda içeriden kıyıya doğru devam eden bir hava kütlesi, bir rüzgar, bir hareket. Hocam hangi dağı aşacak? Şimdi Ege'deki dağları lütfen anımsa. Dağlar şu şekilde kıyıya dik bir biçimde uzanmıyor muydu? Evet. O zaman aradaki boşluktan direkt denize ulaşacak demektir. Nasıl bir fön etkisi oluşturacak? Böyle bir durum söz konusu bile değil. Onun için de doğru cevabımız 1 numarada verilmiş güzel kardeşler. Tamam. Yine farklı bir soru, değişik bir soru aklınızda bulunsun. Bu tarz şeyler olabilir. Karşınıza çıkartabilirler. Dikkatli olmakta fayda var. Peki başka bir soru geldi hemen. Diyor ki sıcaklık farkları üzerinde nemlilik durumu önemli bir etkiye sahiptir. Nemli olan bölgelerde sıcaklık değişimi az olurken nemin düşük olduğu yerlerde sıcaklık değişimi oldukça fazladır. Bunu daha önce size ifade etmiştim. Siz sıcaklık farkı ifadesini gördüğünüzde aklınıza nem gelmeli ve nem içinde şunu bilmelisiniz. Nem sıcaklık üzerinde dengeleyicidir sevgili kardeşler. Dengeleyicidir. Nem sıcaklığı dengede tutar. Nemli bir yerde hava aşırı bir derecede ısınmaz, aşırı derecede de soğumaz şeklinde bakacağız buna. Peki diyor ki verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki yörelerin hangisinde sıcaklık değişimi daha fazladır diyor. Yani ne diyor? Hangisinde nem azdır diye bir soru var. Tamam. Hangisinde nem daha azdır? Hangisi daha karasaldır diyor. Tamam.
Daha karasal. Şimdi bu soruda da hocam kafadan Rize'yi eledim mi? Evet. Niye? Nemliliğin çok yüksek olduğu bir yer. Onu kafadan eledim zaten. Yine hocam Karadeniz'e kıyısı olan Sakarya. Elerim gitsin. Hocam Bursa'yı da eledim zaten. Siz de elediniz biliyorum. Şimdi kalacaksın iki seçenek arasında. Biri Hakkari, diğeri Konya. Şimdi bakın. İkisi de karasal mı? Evet. Hocam ikisinin de nemliliği az mı? Evet. Fakat burada şunu biliyor olmanız gerekiyor. Doğuya gidildikçe yükselti artıyor. Yükselti arttığı için de karasallığın şiddeti artıyor. Arkadaşlarım denizellik ya da nem olayı şimdi karadan işte denizden iç kısımlara doğru girdiğinizde azalır. Tamam, nem azalıyor doğru ama yükseklere doğru çıkıldıkça da azalır. Tamam. Şimdi Hakkari dediğin yer yüksek bir yer hocam. Yükseklere doğru çıkıldıkça da atmosferi oluşturan bütün gazların oranı azalıyor zaten. Su buharı da buna dahil olmak üzere. O zaman zaten bak biraz önce ne demiştim? Hangisi daha karasal demiştim. O zaman böyle bir durumda Hakkari'yi seçmelisin. ÖSYM bu tarz şeyler yapıyor. Seni iki seçenek arasında bırakabiliyor bazen. Mesela böyle bir şeyle karşılaşırsan daha karasal olanı seçeceksin. Daha önce de yaptı bunu. Hangisinde sıcaklık farkı en fazladır diye Erzurum Kars platosunu vermişti. Tamam? O sorunun cevabı oydu. Burada da bizim de cevabımız Hakkari olmuş oldu. Ay Allah hem Hakkari. Heh, gerçek. Peki o zaman hadi bir soru daha gelsin bakalım. Numaralanmış yerlerden hangisi seyrek nüfuslu bölgeler arasında yer almaz diye bir sorumuz var. Şimdi güzel kardeşler, Türkiye'deki seyrek nüfuslu alanları anımsayalım hemen. Neresiydi hocam? Doğu Karadeniz dağlık kesimi seyrek nüfuslu bir alandı. Niye? Dağlık engebeli olduğu için insanlar yaşamayacak. Lütfen kıyı kesimi olayına düşme. Kıyı kesimi sık nüfuslu, dağlık kesim seyrek nüfuslu. Sonra gidiyorum Sinop, Kastamonu çevresi seyrek nüfuslu alanlardan dağlık engebeli. Hocam Yıldız Dağları tarafına gittim. Dağlık engebeli. Hocam geliyorum Menteşe yöresi, Teke Taşeli, değil mi? Buralarda yine seyrek nüfuslu alanlardandı. Devam ediyorum. Belki içeriden Sivas söylenebilir. Seyrek nüfuslu alanlardan dağlık engebelilik var. Hocam Hakkari'de yine seyrek nüfuslu alan. Şimdi bu alanların ortak durumu nedir hocam? Bu alanların ortak durumu engebeli olması. Engebeli olduğu için bu alanlar seyrek nüfuslu. Bunda tamam mıyız? Evet. Ama iki yer var Türkiye'de seyrek nüfuslu olan ama nedeni diğerlerinden farklı olan. Kim var hocam? Bak mesela Tuz Gölü çevresi ve Güneydoğu Anadolu'nun güney kısmı. Peki buralar neden seyrek nüfuslu hocam dersen yağış azlığı, kuraklık. Yağış azlığı, kuraklık. O zaman güzel kardeşler bunlar tamamen seyrek nüfuslu alanlar ama 4 numarada verdiği yere bak. Hocam burası Hatay.
Hatay ülkemizin seyrek nüfuslu alanlarından bir tanesi değil. Hatta şuradan Mersin'den alıyoruz Hatay'ı da işin içerisine, ülkemizin sık nüfuslu alanlarından diye düşünmek lazım. Tarım var, sanayi var, ulaşımı iyi olan bir yer. Öyle olduğu zaman da sık nüfuslu alanlardan, bu nedenle doğru cevabımız Denizli seçeneğinde verilmiştir. Yani bir yandan şeyi de özetlemeye çalışıyoruz elbette ki. Hani sadece soru bazında değil de nereler sık nüfuslu, nereler seyrek nüfuslu onları da konuşmuş oluyoruz. Peki arkadaşlarım, bu videoluk da bu kadar olsun. Sizi çok sıkmak, bunaltmak istemiyorum. Onun için videolarda böyle kısa kısa tutuyorum ki çok bunalmayın <laughs> elbette. Ha bitti mi, bu kadar mı? Hayır, tabii ki devamı gelecek. Yine bütün konularda böyle özetliye özetliye ne kadar çok soru çözebilirsem çözeceğim sizin için. Tamam. Haydi o zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Haydi gelin diğer videoya.